Eymen.
Merhaba arkadaşlar. Balık tutmaca makine var.
Ne makinasıymış o?
Balık tutmaca makine.
Balık tutmaca makinesi miymiş?
Evet.
Aa, çalıştırdın mı? Nasıl yakalıyorsun bununla balık, gösterir misin bize?
Evet. Ne dedim?
Ha, oltan var. Oltanı getiriyorsun.
Adını.
Balık ağzını açtı mı yakalıyorsun, öyle mi?
Evet. Böyle.
Hadi bir tane yakala da göster bakayım nasılmış. Aa, Eymen balık yakaladı.
Evet, böyle işte.
He.
Şimdi bunu kapatacak, pili bitmesin.
Pili bitmesin diye kapatıyorsun, sonra tekrar balığı yerine mi koyuyorsun?
Evet, bu tanesi burada kaybolmuş.
Balığın bir tanesi kaybolmuş, öyle mi?
Evet.
Ha, yakala bakayım bir daha.
Tamam.
Hadi bakalım, bir tane daha yakala bakayım.
Bak, kapatıyorum, sonra bir de bu le yapıyor.
Ha, öyle kolay yolunu buldun o zaman sen.
Evet.
Normalde çalışırken yakalamak lazım ama. Ha, göster bakayım o da bize. Ha, tamam. O zaman arkadaşlara görüşürüz diyebilirsin Eymen.
Aa, balık yok.
Hadi görüşürüz de el salla arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tamam.